Dostlar merhabalar. Malumunuz bugün e, Turex'in son günü. E, bugün on otuz ile saat on üç arasında alım yapmanız gerekiyor. E, şayet halka arza girecek vatandaş varsa. E, size Z borsada nasıl aranır onu göstereceğim. Sol taraftaki defter kısmına basıyoruz. Daha sonrasından artıya ve BIST hisse senetlerine bastıktan sonra buraya Turex yazıyoruz. Turex yazdıktan sonra üste çıkıyor. Bunu işaretliyoruz arkadaşlar. İşaretledikten sonra geri diyoruz. Bu en alt kısımda gözükmüş oluyor. Turex'in üzerine basıyoruz. Bastıktan sonra al kısmına basıyoruz. Burada zaten fiyat kısmı belli. Kaç adet yazacaksak eğer onu yazıyoruz. Burada fiyat belli. Geçerlilik süresi iptale kadar olması gerekiyor. Al dedikten sonra bu hisse senedini almış oluyoruz. Ee, bu da saat ikide üçte e, hesaplama süreci vesaire biter. E, akşamleyin de kaç adet aldığınız belli olur. E, çok fazla para basacak arkadaşlara önerim şudur. Çok fazla bir para basmanıza gerek yok. E, bunun da en fazla vereceği, en baba yani e, yüksek vereceği elli lottur. elli lotun da üstünde vereceğini zannetmiyorum ki e, elli lotun da altında vereceğini düşünüyorum ben. E, elli bin lira yüz bin liranızı bağlamanıza şu an e, gerek yok diye düşünüyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, bu, bu tarz bilgilerden haberdar olmak için lütfen kanalıma abone olmayı ve izlemiş olduğunuz videoları beğenmeyi unutmayınız.